Milattan önce yapıldığı düşünülen bu ilginç mekanizma 1901 yılında Yunanistan Girit açıklarında bulunmuştur. Daha sonra düzeneğin astronomik hesaplamalar yapan bir hesap makinesi olduğu saptanmıştır. Bu da geçmişte yaşayan medeniyetlerin ilkel değil de gelişmiş teknolojilere sahip olduğunu bir kez daha ispatlamaktadır. Antonio Stradivari'nin yaptığı kemanlar bilinmeyen bir teknikle yapılmıştır. Günümüzde bir kemanın Stradivarius olup olmadığının anlaşılması için uzmanlar tarafından incelenmesi gerekmektedir. Söz konusu bu çalgılar müzayedelerde milyonlarca dolara alıcı bulmaktadır. Bu çelikten üretilen kılıçlar taş ya da daha sert nesneleri kestikten sonra bile keskinliğini koruyabilmekteymiş. Söylenene göre bu kılıçların yapımında kullanılan o eşsiz madde tükendiği için bir daha böyle bir kılıç yapılamamıştır. Roma İmparatoru Tiberius zamanında yapılan bu cam kelimenin tam manasıyla kırılmazdı. Mucit bu icadını imparatora göstermiş ama sonrasında idam edilmiştir. Nedeni ise bu cam yüzünden altın ve gümüş gibi eşyaların gözden düşeceğinin korkusuydu. Mucit öldükten sonra bu cam bir daha yapılamamış. Günümüzde ise hala çatlamayan kırılmaz bir cam yapılamadı. 90'lı yıllarda Jean Sulut adlı bir bilgisayar bilimcisi 10 GB'lık bir film dosyasını 8 kilobayta kalite kaybı olmadan sıkıştırabilmiştir. Ama ne tesadüftür ki daha sonra evinde ölü bulunmuştur. Efsaneye göre bu panzehir bilinen bütün zehirlere karşı etkiliymiş. Milattan önce Anadolu'da hüküm süren 4. Mitridat bu ilacı 73 malzemeyi karıştırarak yapıyormuş. Kral öldükten sonra ise tarif hiçbir zaman eskisi gibi olmamış ve yitip gitmiştir. Avusturyalı Wilhelm Reich, atmosferdeki orgon enerjisini manipüle ederek bulutları birleştirip dağıtarak yağmur yağmaya zorlayacak bir makine yaptı. Çorak bir arazide yaptığı bir deneyinde ise görgü tanıklarına göre gerçekten başarıya ulaştı. Bunun kötü ellere geçeceğinden ve kötü amaçlar için kullanılmasından korkan FDA, makine hakkındaki bütün çalışmaları yok ederek Wilhelm Reich'i hapse attırmıştır.
Rum ateşi, kızgın kömür ve kükürt karışımından oluşan deniz savaşlarında kullanılan çok güçlü bir karışımdır. Ayrıca Bizans ateşi, Roma ateşi, Yunan ateşi, vahşi ateş ve sıvı ateş olarak da bilinmektedir. Bu silah deniz savaşlarında gemilerin geçmesini engellemek için kullanılmaktaydı. Hatta Eflak Boğdan Prensi 3. Vlad Tepeş tarafından Osmanlı'ya karşı da kullanılmıştır. Starlight, bilim adamı Maurice Ward tarafından geliştirilen, yok edilmesi neredeyse imkansız bir plastik maddedir. Ward'un bu maddeyi geliştirmesine sebep olan şey bir uçağın alev alarak yandığını görmesidir. Söylenene göre Starlight isimli bu madde 10.000 santigrat kadar sıcaklığa dayanabiliyordu. NASA ve birçok ulusal şirket bu icadın peşinden çok koşmuş. Ama Morris tarifi kimseyle paylaşmamıştır. Morris 2011 yılında ölmüş ve tarife ise ne olduğu bilinmemekte. Ölüm ışını, efsane mucit Nikola Tesla'nın geliştirdiği ışına verilen addır. Bu ışın havadan gelecek saldırıları durdurabilecek, uçakları kilometrelerce uzaktan etkisiz hale getirebilecek potansiyele sahipti. Ne yazık ki sadece kağıt üzerinde olan bu icat hayata geçirilemedi. Tesla hayatını kaybettikten sonra ise icadın planları esrarengiz bir biçimde ortadan kayboldu.